Evet, güzel bir Ağustos ayı bekliyor siz sevgili boğaları. Evet, boğalarla bakalım devam edelim. Sevgili boğalar, öncelikle yönetici gezegeniniz Venüs'ün Aslan Burcu'nda retrosunu unutmayalım. Ne yapıyor retro Aslan Burcu'nda? Sizin ev hali, aile ve yuva evinizde. Bu çok önemli. Uzun süredir ailede yüzleşmeniz gereken aile içi ilişkiler varsa çok önemli. Lütfen bu ilişkiler üzerinde durun. Ailenizde, evinizde bir tadilat durumu varsa, evinizin şeklini değiştirmek istiyorsanız, evinizle ilgili bir bahçe tanzimi, havuz tanzimi yapmak istiyorsanız Ağustos ayı içinde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü Venüs Ağustos ayının tüm boyunca retro yapacak sizin 4. evinizde. Peki bu arada uzun süredir görüşmediğiniz dostlarınızla, arkadaşlarınızı da ailenizin içinde, sınırlarında, evinizde ağırlayabilirsiniz. Evet, eğer bir tatil evinde yaşıyorsanız birçok dostlarınızı o tatil evinizde birlikte hoş vakit geçirmek için davet edebilirsiniz. Evet sevgili boğalar, 7 Ağustos'a kadar bu arada da Merkür'ünüz Aslan Burcu'nda. Bu da güzel. Retro Venüs'le birlikte hareket ettiği için de yine dediğim gibi ev içi toparlanmalar söz konusu. Fakat aile içinde bir takım kırgınlıklar, dostluğu yani akrabalar arasında sorunlar varsa bunu da giderebilirsiniz. Ağustos size Venüs retrosu güzel bir şans veriyor. 8 Ağustos'tan sonra üstelik Merkür Başak Burcu'na, sizin sosyal ve aşk evinize geçiyor. Jüpiter de tam bir yıl boyunca sizin 4. evinizde Aslan Burcu'ndaydı. Başak Burcu'na o da geçiyor ayın 12'sinden sonra. Peki baktığımız zaman ne oluyor? Orada büyük bir kaynaşma. Yani Merkür'ün birlikte Jüpiter'le birlikte hareket etmesi sizin bir anda çok kalabalık çevrelerde boy göstermenize, aile içi ilişkilerin biraz sosyalleşmeye, hatta birçok aşk olayları, hatta bu arada Venüs'ün de retrosunu düşünürsek kapalı mekanlarda ya da dost toplantılarında eski dostlarınızla, arkadaşlarınızla karşılaşma olasılıklarında çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sosyal aktiviteleriniz hızlanıyor, sanatsal olaylarınız artıyor, çocuklarınızla ilgili uzun süredir yapmayı planladığınız planlarınızı yaşama geçiriyorsunuz. Hatta çocuklarınızın bir takım sorunları varsa onları da hallediyorsunuz. Bu arada Mars 9 Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda, yani sizin sosyal iletişim evinizde. Evet, çok hızlı hareket edeceksiniz, çok gezeceksiniz, çok kısa yollarınız olacak ama 9 Ağustos'tan sonra sizin aile ve yuva evine geçeceği için yine taşınma, yine ev tadilatı. Yani sevgili boğalar, Şöyle bakarsak sizin Ağustos ayınızda evinizle ilgili, ailenizle ilgili konumlar söz konusu. Bunun yanı sıra çocuklarınız ve sosyal ilişkileriniz derken ayı güzel bir şekilde kapatacaksınız. Bu arada bilinçaltınızda muhteşem bir enerji var. Düşündüğünüz her şeyi de hayata çok rahat geçireceksiniz. Çünkü 12. evinizdeki retro Uranüs eskiden yapmak isteyip de yapamadığınız birçok fırsatı tekrar karşınıza çıkaracak ve ayın 12'sine kadar muhteşem fırsatlar sizi bekliyor sevgili boğalar. Bu arada Satürn artık ayın 2 Ağustos'tan sonra retrodan kurtulacağı için ilişkileriniz testten geçmiştir. Duygusal anlamda kendinizi rahat hissedeceksiniz. Ortaklıklar konusunda da muhteşem bir ilerleme sağlayacaksınız. Evet sevgili boğalar, Ağustos ayı size gerçek anlamda şans ve bereket getirsin diyoruz ve bu güzel günleri en iyi şekilde değerlendirmenizi öneriyoruz diyoruz ve boğalarımıza da bol şans diyoruz.